Bu hadisler sana hitap etmiyor. Mesela hiçbir erkek, hiçbir kadınla halvet halinde kalmasın buyuruyor. Sen kalabilirsin çünkü sen ders veriyorsun. Kız öğrencilerin sana soracak çok önemli soruları var. Hem hocaya ayıp değil. Kapıyı kapatıp ibare çözebilirsin. Makale araştırması yapabilir, hocaya yakınlaşabilirsin. Zira bu hadis olsa olsa Hazreti Ayşe'ye ya da Hazreti Ali'ye söylenmişti. Bir kadın yanında mahremi olmadan yolculuğa çıkmasın buyuruyor. Sen çıkabilirsin. Başında uydu anteni gözlüğün, kot pantolonun, yırtmaçlı zihniyetin, dekolteli düşüncelerin ile sen çıkabilirsin. Çünkü bu hadis senin gibi kültürlü bir kızdan bahsetmiyor. Olsa olsa Medine'deki hanım sahabelerden birine söylenmişti. Sen kültür gezilerine çıkabilir, tek başına ev tutabilir, canın isterse yurt dışına da çıkabilirsin. Çünkü sen Allah'ın koruması altındasın ama hanım sahabeler evlerinde otursunlar. Zira bu hadis onlara hitap ediyordu. Sana değil. Ümmetimden iki sınıf insanı görmeyeceğim. Bunlardan biri de giyinmiş çıplak kadınlardır. Başları deve sırtı gibidir buyuruyor. Tabi bu hadis senden hiç bahsetmiyor. Sen şeffaf, transparan elbiseler giyebilirsin. Güzel vücudunu herkese göstermeli, erkekleri kendine çekmeli, hemcinslerini de kıskançlıktan çatlatmalısın. Başının üstüne dikkat çekici eşarp modelleri koymalı, topuz yapmalı, anten takmalı, dikkat çekmelisin. Zaten bu hadis çirkin kadınlar için değil mi? Onlar her tarafını örtsün, bol ve kalın giyinsin ama sen transparan giyinsen de olur. Hem zaten senden bahsetmiyor değil mi? Belki olsa olsa giyinmeyi bilmeyen kadınlardan bahsediyordur. Hem sen peygambere aşk şiiri gibi şiirler yazmışsın. Ümmetimin erkeklerine altın ve ipek haram kılındı buyuruyor. Kardeşim sen kullansan da olur değil mi? Ne olacak ki? Altı üstü bir kolye, ayrıca altını yatırım niyetine almışsın. Hem bu hadis senden bahsetmiyor ki. Başka erkeklerden bahsediyor. Sahabeden Hazreti Ömer'e hitap ediyordu mesela. Sen sahabe olmadığın için sana hitap etmiyor.
Kutsi hadiste senin ümmetine beş vakit namazı farz kıldım ve onları vaktinde ve hakkını vererek kılanları cennete koyacağımı kendi katımda vaat ettim. Namazları düzenli kılmayanlar için ise katımda böyle bir vaat yoktur buyuruyor. Telaş edecek bir durum yok. Zira senin kalbin temiz. Hem araştırman gereken, tartışman gereken çok mühim konular var. Ayrıca sen bilmezsin, ofiste, fabrikada, iş ortamlarında namaz kılmak çok zor. Çağımız fikir çağı, siyaset çağı. Allah affeder. Hem Allah bu kutsi hadisinde modern çağın insanına hitap etmiyor ki, Peygamber Efendimizin ashabına hitap ediyordu. Erkeklere benzeyen kadınlara ve kadınlara benzeyen erkeklere Allah lanet etsin buyuruyor Cihan Peygamberi. Yok yok, sen benzeyebilirsin. Hem zaten eskiden moda yoktu, şimdi ise var. Küpe, toka, kolye, bilezik takabilirsin. Zaten bu hadis senden bahsetmiyor. Ayrıca Peygamber Efendimiz bu hadisiyle trans bireylere de lanet ediyor. Ancak sen entelektüel bir kimliğe sahipsin. Trans bireylerin yaşam anlayışına saygı duyulması gerektiğini düşünmen işte bundan dolayı. Peygamber Efendimiz lanet etmiş diye sen bu kimliğinden vaz mı geçeceksin? Hem Peygamberimizin yaşadığı zaman ile günümüz çağdaş yaşam mantalitesi uyum sağlayamayabilir, değil mi? Maalesef durum vaziyet bu. Tesettürlü kızlar solcular gibi yaşıyor. Solcular gibi düşünüyor. Solcular gibi eleştiriyor ama sağcılar gibi de Allah, kitap, peygamber diyor. Yeni nesil Müslüman mücahit erkeklerimiz de maalesef Karl Marx'ın kitaplarını okuyarak hadis eserlerini ölçüp tartıyor. Freud okuyarak Ebu Hanife'yi eleştiriyor. Müsteşriklerden hadis tenkitlerini öğreniyor. Allah'ın kitabını ve Resulünün sözlerini felsefecilerin kıstaslarına göre bir değere tabi tutuyor.